Evet, trigonometri soru çözümlerimize sert bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bayağı bir testimiz varmış. Buralar birbirine eşittir arkadaşlar. Geometriden hatırlayacağımız bir kural. AB'nin 6 olduğunu vermiş. Şurası 4 ise şurası 2'dir. Kosekant DCB sorulmuş. Yani şu açının kosekantı sorulmuş. Bize orası lazım arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, burada şuradan dikimizi çekmek istiyorum. Bu diki çektiğimiz zaman arkadaşlar bakın şurası 90 derece olur ve burası 4 olur. Yarıçap olduğu için 4. Şurası 6 arkadaşlar. Hiç Pisagor'dan şurayı bulmaya gerek yok. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Şuraya alfa diyelim. Biz bu açının kosekantı sorulmuştu bize. Evet, şöyle uzatalım şurayı. Bakın arkadaşlar. Şurası da alfa, burası da alfa. Bana şu açının kosekantı sorulmuş. Yani 180 eksi alfanınki sorulmuş. Ben alfayı bulursam 180'e tamamlayanından yola çıkabilirim. Bu arkadaşlar 1 bölü sinüs demektir. 1 bölü sinüs 180 eksi alfa soruluyor bize. Zaten bu sin alfaya eşittir arkadaşlar. O zaman 1 bölü sin alfa yapmamız yeterlidir. Yani 4 bölü 6'yı buraya yazdığımda doğru cevabımı direkt bulmuş olurum. Evet, şekilde bir kare verilmiş. Alfa, beta, hemen açı dolduralım. Bunları bekletmeyelim. Bakın burada eş üçgenler var. Şu şuna eşit. Tüm kenarlar kare olduğu için eşit birbirine arkadaşlar. O zaman arkadaşlar onu da 3 tikli yapalım. Çünkü şurada 2 tane tik vermiş bize. O zaman bu eş olayından arkadaşlar şurası K olsun, şurası K olsun. Alfanın gördüğü K ise buradaki de K'dır ve bakın burada Pisagor'dan burası K kök 5 bulunur. Burası da K kök 5 bulunur. Evet, bize kotanjant alfa sorulmuş. O zaman şurası kök 5 bu arada. Şuranın da 2K olduğunu biliyoruz. Kotanjant alfa dediğimiz bunun buna oranıdır. Artısında bunu şurada da rahatlıkla bulmuşmuşuz arkadaşlar. Fazla çözüm yapmışız olsun. Burada ne yapalım arkadaşlar? AC'yi 9 vermiş. Buradan buraya kadar 9 vermiş. Evet, uzun bir bilgi olmuş o biraz. Tamam, orası 9. Şöyle bir 9'umuzu yazalım oraya. Sinüs alfa nedir diye sorulmuş. Tamamdır. Şöyle bir olay yapmak istiyorum arkadaşlar. Kosinüs teoremi. 9'un karesi, 5'in karesi, 6'nın karesi, eksi 2 tane 5 ve 6. Kosinüs 90 artı alfa yazmak istiyorum. Evet, 90 artı alfamız bizi beklesin orada. Şuradan 81'imiz gelecek. Şuradan 25, 36'dan 70 birim olur burası. Evet, şuradan da bir 60 tane. Arkadaşlar bu sinüs alfa eşittir. Sinüs alfa eşittir. Buradan bunu bu tarafa aldığımız zaman 10 olur. 10 bölü eksi 60 sin alfa. Burada bir sorun yaşadık. Ne sorunu yaşadık? Evet, şunun işaretini unutmuşum arkadaşlar. Bakın 90 artı alfa şu bölgede bir açıdır. Burada arkadaşlar kosinüs eksi olduğu için buraya eksi yazmalıyız. Ne kadar bu sinüse de dönüşse işaret bunun işaretidir. Onun için şurada bir eksimiz var ve 10 bölü 60'ı sadeleştirince 1 bölü 6 doğru cevabımız. Evet, tanjant Kotanjant verilmiş. Burada 1 bölü sin 2x verilmiş. Bakalım neler olacak. Şurası sin bölü cos diyelim. Şurayı cos bölü sin diyelim. Burayı da 1 bölü 2 tane sinüs kosinüs diyelim. Şurayı 2s ile şurayı 2 tane de cos'la genişletelim. 2s kare 8 c kare eşittir 1 olsun arkadaşlar. Evet, buradan şunun yerine arkadaşlar 1 eksi c kare yazmak istiyorum. Eksi 8 c kare eşittir 1. Buradan 2 eksi 10 tane c kare olur. 10 tane c kare eşittir 1'den. C kareyi buradan 3 bölü 10 bulurum. Evet. Düzenlediğim zaman 3 bölü 10 mu 1 bölü 10 mu? 1 bölü 10 bulurum arkadaşlar. Evet. Bize şu sorulmuş. 2 tane cos kare eksi 1 diye bunun yarım açı formülü var biliyorsunuz. Buradan getirip 1 bölü 10'u yerine yazdığımda işlemleri yaptığımızda arkadaşlar eksi 8 bölü 10. Eksi 4 bölü 5. Evet. Alan DFB. DFB dediğimiz şu alan arkadaşlar. Bu alan bize sorulmuş. Alan ABC şurası da bize 40 verilmiş. Evet, sinüslü alan kullanacağım burada. 1 bölü 2 10 çarpı 14 sinüs alfa eşittir 40 demiş arkadaşlar. Buradan sinüs alfayı bulalım. Şu sadeleşti. Burası 4 oldu arkadaşlar. Şu ikimiz şurayı sadeleştirsin. 7 olsun ve sinüs alfa buradan 7, 4 bölü 7 bulundu. 1 bölü 2 yine sinüs alfa yapıyorum bakın burada. Sinüslü alan formülü. Şurada şu üçgende bakıyordum. 1 bölü 2 8 çarpı 14 sinüs yine aynı alfa yani 4 bölü 7 yazacağım. Buradan şu sadeleştiğinde şuradan bir 2'miz kalır. O 2 de şu 2'yi götürür. 8 kere 4 32'yi bulabiliriz. Evet. Bunu bu tarafa alalım. Bunu buraya aldığımızda cos kare eksi sin kare kosinüs 2x'in açılımı olur. Burası kosinüs 2x oldu. Bir tane de burada var. 2 tane oldu. Sinüs 2x. İki tarafı cos 2x'e böldüğümüz zaman arkadaşlar temiz bir şekilde bakın tanjant x 2 olarak bulunuyor. Evet, burada ne demiş arkadaşlar? Şurayı bir tamamlayasım geldi. Tamamlasak mı, işimize yarar mı yaramaz mı bilmiyorum ama tamamlayalım. Arkadaşlar sorulara sizinle beraber baktığım için böyle yorumlar yapıyorum. Zamanınızı alıyoruz biraz ama idare edelim. Şuraya 6 yazalım, bir tamamladık. Buraya da 6 yazalım. Bu işimize yarayacağını düşünüyorum buranın. Ne demiş bize? Kotanjant alfa nedir demiş. Evet, şuraya beta diyelim. Şuraya da teta diyelim arkadaşlar. Bize kotanjant alfayı sormuş ama biz tanjantı bulalım. Bakın alfanın yerine teta eksi beta yazacağım. Teta eksi beta. Ve buradan tanjant teta eksi tanjant beta 1 eksi evet 1 artı tanjant teta çarpı tanjant beta bulacağız. Tanjant teta ile tanjant beta'yı biliyor muyuz arkadaşlar? Tanjant teta'yı biliyoruz, bakın buradan 2. Şu 2. Renkli kalemimizi değiştirelim. Şurası 2. Tanjant B'yi biliyoruz 1. Onları buraya da yazıyorum. Ve buradan 1 bölü 3'ü buluyorum. Ben tanjantı buldum. Kotanjant bunun tersiydi. Tek hamlede onu da bulmuş olduk. Burayı açarsak bir sin kare gelir. Bir kos kare gelir. Bir de iki tane sin 75 ve kos 75 gelir arkadaşlar. Arkadaşlar şurası sinüs 150'nin açılımı. Sinüs 150'nin açılımı. Şu da kosinüs 2x'in yarım açısından kosinüs 150'dir. Ama eksi koyacağız başına. Neden? Çünkü kosinüs 2x, arkadaşlar bakın hep söylüyorum bunu. Trigonometri çözerken bir formül kağıdınız olmalı. Formül kağıdınızı yanınıza koyup bu formülleri hatırlamalısınız. 1, burası 1 bölü 2. Şu da eksi kök 3 bölü 2 olur arkadaşlar. Buradan 2 ile genişletelim. Evet, yukarıyı da aşağıyı da 2 ile genişlettim. 3 bölü eksi kök 3 oldu. Bu da bize eksi kök 3'ü verir. Nerede hata yaptığımızı bir bulalım arkadaşlar hemen. İnceliyorum. Burada bir hatamız var mı? Yok. Bu sinüs 30'a eşit. 1 bölü 2. Problem yaşamamışız burada. Burada evet kosinüs 150 eksi pardon. Arkadaşlar bu zaten kendisi eksi kök 3 bölü 2 olduğu için şurası artı olması gerekiyormuş. Şıklarda olsaydı yandıydık arkadaşlar. Bir dikkatsizlik, bir hata olduydu orada. Şuna 4 birim diyelim, şuna 4 diyelim, 5 diyelim. 20'de buluşturduk bunları. Bir yazalım bakalım bunlar nerede. Şurası 4'müş. Parçalamak istemiyorum. Burası 4. AB 5'miş. Bunları 2 ile çarpalım gençler. Niye 2 ile çarptım? Çünkü AB bizim çapımız olduğu için şöyle 2'ye bölme ihtimalimiz olsun istedim. Şurayı birleştirirsem burası 90 derece olur arkadaşlar. Burası 90 derece olur. BC'miz 8 olduğu için burada bir 6, 8, 10 üçgeni olur. Bakın şurası 6 olur. 6, 8, 10 üçgeni. Henüz cevaba ulaşmış değiliz. Bunu çizelim. Arkadaşlar bu ikisi dikkat etseniz simetrik. Bu da 8. Yani bu da bunun aynısı. Sağ taraf sol tarafın aynısı arkadaşlar. O zaman şöyle diyebiliriz. Şu açı, şu açı eşit diyebiliriz. Yani alfa 2 beta'dır arkadaşlar. Sollu sağlı aynı şeklimiz var burada. O zaman bize tanjant 2 beta sorulmuş. Bunu biz 2 tan beta 1 eksi tan kare beta'dan açalım arkadaşlar. Yan taraftaki soruya biraz gittik ama tanjantımız bakın burada 6 bölü 8. Şuranın 8 olduğunu biliyoruz. Yani 3 bölü 4. Buraya 3 bölü 4'ü yazıyorum. Buraya da 3 bölü 4'ün karesini yazıyorum. Yukarısı 3 bölü 2 oldu. Aşağısı 7 bölü 16 oldu. Ters çevirelim hemen burayı. Çarpalım.
Buradan 24 bölü 7 çıkacak. Evet, zaten bize bu sorulmuştu, bulduk. Evet, burada ne denilmiş? Arkadaşlar burada sinüs teoremini kullanabilirim. Bakın 8 bölü sin alfa şu mevzu ve bu mevzu. 10 bölü sin 2 alfa. Arkadaşlar trigonometri çözmek için biraz önce de tekrarladım. Bu hoca ne kadar çok bunu tekrarlıyor diyebilirsiniz. Formül kağıdınız olsun. Yani ben burada bu işlemleri yapıyorum ama sen bu formülü unuttuysan eğer ne faydam olacak sana? Tamam? Lütfen. Bir formül kağıdı yapın. Tüm formülleri bir kağıda yazın. Formüllere bakarken ezberleyeceksiniz zaten. Buradan kosinüs alfa arkadaşlar ben konuşurken çıktı. Kendiliğinden çıkıverdi arkadaşlar. Bunun anlamı kosinüs 0 şuraya eşit demek arkadaşlar. Kosinüs 0 kaça eşit? 1'e. O zaman bura 1'e eşit olması için 2x artı 3 pardon 4 olması lazım tabii ki buranın. Ve x'in 1 bölü 2 olması gerekir. Rengarenk olmuş her yer, farklı farklı kalemlerle çözmüşüz. Arkadaşlar şunun yerine yarım açının şu formülünü kullanmak istiyorum. Bunun yerine arkadaşlar cos 36 yazmak istiyorum. 1 eksi cos 36 oldu bakın. Sonra 1 eksi bu kez buraya 1 eksi 2 sin kare 18 formülü kullanmak istiyorum. Çünkü şu birler gitsin istiyorum. Bakın 1 gitti. Yukarıda 2 tane cos kare 18 kaldı. Hadi kısa yazayım biraz. Bu 1'i buraya dağıttığınız zaman eksiği pardon. Yine birler gidecek ve 2 tane sin kare kalacak. Yani 2 tane kot kare 18 oldu. Arkadaşlar bir de burada tanjant kare 18 var. Tanjantla kotanjantın çarpımı 1 olduğunu biliyorsun ve cevabımızı buluyoruz.